ha Leli, kılavuz. Yine mi dönmece oynadınız siz? Ay evet Liko. Biraz fazla döndük galiba. Ne dersin kılavuz? Galiba haklısın Leli. merhaba arkadaşlar. Merhaba Liko. Leli ile gördünüz mü? Ne komikler değil mi? evet. Hadi toparlanın da bugünkü oyunumuzu oynayalım. Aa, evet kılavuz. Liko da geldiğine göre bugünkü oyunumuzu oynayabiliriz. tamam Yaşasın. Tamam. Bugün sizin için harika bir oyunum var. Ay gerçekten mi? Nedir kılavuz nedir? Bu neyin gölgesi oyunu? Bu neyin gölgesi oyunu mu? Evet. Peki nasıl oynanıyor kılavuz? Benimle gelin. Oyun sahnemize gitmeliyiz. Oyun sahnesi mi? Evet hadi durmayın. Tatatat! Ta. İşte oyun sandemiz. Bu perde de gölge perdemiz. Gölge perdesi mi? Evet. Oo! <laughs> Kimin gölgesi? Klibudan. İşte oyunumuz bu. Gölgesini gördüğünüz şeyin ne olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Olsun <laughs> muuz? Kara göz, oo hacivacav, bak bak kimler buradalar? Ha, çok komik. <laughs> bilmiyorum kara gözüm. Kimler ekinleri budarlar? Ha hacivat anlamadı. Evet. Aha. Leli ve Liko gelmiş diyorum hadi cav cav. Leli Liko! Merhaba. Merhaba kara göz, merhaba hacivat. Aman be kara gözüm? Ben ne bilirim şeftali kaç kilo? <laughs> Çok güzel bu gölge oyunu kulubumuz. <laughs> evet Liko, Karagöz ile Hacivat en güzel gölge oyunu'dur. Bayılırım hem izlemeye hem oynamaya. Bir gün bize daha uzun uzun oynatır mısın Karagöz ve Hacivat'ı? Tamam, söz bir gün oynatırım. Şimdi biz kendi gölge oyunumuzu oynayalım. Bu neyin gölgesi oyununu anlatırız mı? Diyelim girelim perdenin arkasından, kibarda gösterecek ve bu neyin gölgesi diye soracak. Ben de gölgesine bakıp, neyin gölgesi olduğunu bileceğim değil mi Kulabuz? Aynen öyle. Şimdi önce kim başlamak ister? Ben. Tamam <laughs> Leli sen başla. Leli üçe kadar sayacağım. Rekom <laughs> saati akmaya başlayacak. Bitene kadar kim daha çok böyle ne olduğunu bilirse o kazanacak. Hazır mısınız? Hazırım. Peki ya siz hazır arkadaşlar? Evet. O halde 3, 2, 1. Kum saati akıyor. Ay gidiyorum. Bakalım neler var. Aa, aa, bu da güzelmiş. Hangisini seçsem ki? Hmm. Kum zaten atıyor Leli. Acele etsen iyi olur. Ay tamam buldum. Hadi Leli. Ne göstereceksin? Çok merak ediyorum. Tamam Liko başlıyorum. Uuu. Uuu. Bil bakalım bu neyin gölgesi? Ay bu neyin gölgesi? Aa buldum. Gökyüzünde uçan bir şey değil mi arkadaşlar? Bu bir kuş değil mi? Hayır. Uuu, uuu. Bu şeyin içine binilebilir. Aha işte şimdi buldum. Bu kuş değilse bir uçak olmalı. Bu bir uçağın gölgesi. Aha, olması lazım acaba? Lico, hey. Hadi seç birini. Hmm. Hmm. Heh, tamam buldum. Lolo. Bir bakalım bu neyin gölgesi? Aa! Oh oh. hmm. <laughs> bu çok sevimli bir hayvanı. Oyuncağının gölgesi Liko. Evet. Siz söyleyin o zaman neyin gölgesi bu? Oh oh bir oh. Bir oh. köpek. Aa evet buldunuz. Bu bir köpek. Çok güzel kaldı. Kum saati akıyor. Lilli sıra sende mi? Hadi kılabuz. Benim yerime sen bir şey getir ve göster. Likoyla ikimiz bilelim. Ne dersin? Aa harika derim. Uçtum. Hı? Ay çok tanıdık ama aslında bana da çok tanıdık geldi yani, Leli ama çıkaramadım. Ay aşk olsun yine korkuttun beni. Arkadaşlar of. yardım edin. Bunlar neyin kögesi sizce? İyi bakın. Hı? Süre son saniyeler. Bulamadınız hala? Beş Ayy. dört. Arkadaşlar siz de mi bulamadınız? Aşk olsun. Bizi tanımadınız mı? Ay bulamadım. Ya bir yerde tanıyorum ama. Siz söyleyin arkadaşlar bunlar kim? bilgi. bir bir oyuncak köpek gösterdi. Ve Lelli bildi. Ben de size sizin oyuncak köpeklerinizi gösterdim. Ve bildiniz. Bizi izleyen arkadaşlarımız bildi aslında. Evet doğru. Yani bu durumda. Beraber kaldık. <laughs> evet. O halde bunu hep birlikte kutlayalım. Evet. Sallar <laughs> sallar salla, çalkalı dansımız başlıyor. I love it. Merhaba Pino. Merhaba. Pino kim Pan? Aa doğru ya. Sen Pino ile tanışmamıştın. Pino benim teyze oğlum Pisi. Pino bir çoban. Çoban mı? O nedir? Koyun, keçi, inek, manda gibi hayvanları otlatan kişilere çoban denir Pisi. Otlatmak mı? Otlatmak ne demek? Bu hayvanlar otla beslenirler. Yani karınlarını otla doyururlar ya Pisi. Evet. İşte onların karınlarını doyurması için yardımcı oluyor. Hmm. Sen yemek yapıp hayvanları yediriyorsun yani. <laughs> İlaç fısı öyle değil. Bu hayvanlar oh. otçul. Yani panın dediği gibi ot yiyerek karınlarını doyuruyorlar. Bizim gibi tabaktan yemek yemiyorlar. Ya sadece ot yiyorlar yani. Hmm. Evet benim işim yani çobanların işi de onları ot bulabilecekleri yerlere götürmek ve onların otları yiyerek karınlarının doyması çıkmasını sağlamak. Çok, anladım. Ben onları sabah evlerinden alıyorum. Kaybolmasınlar diye bütün gün yanlarında duruyorum. Ve sağlıklı bir şekilde akşam evlerine gitmelerini sağlıyorum. Aa, çoban olmak istedim şimdi ben de. Peki bu ne? Aa, Teyze Alıkıran'ın en iyi çaldığı çalgı. Çalgı mı? Çalgı ne demek? Müzik aleti yani. Bu bir şülüt. Ağıza götürülüp nefes üşüyerek çalınan bir çalgıdır şülüt pisi. Ay! Şey, ben şey çalamıyorum tabii. Şuna çalsın da dinle. 哇 Ne alıyorum. Kara karga mı? Evet kara karga. Bizim yaramazlık yapmayı seven iyi kalpli arkadaşımız. Bak, benden mi bahsediyorsun Pan? Merhaba kara karga. Merhaba Pisi. Hoş geldin kara karga. Hoş bulduk Pan. Seni teyze oğlum ile tanıştırayım karga. Hmm. Merhaba Pino. Merhaba. Ne güzel flüt çalıyordun az önce. Ben flüt sesine bayılırım. <laughs> Ben de bayılırım. Hemen Flüt'e hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. <laughs> Flüt. Hoş geldin Flüt. Kara karga biliyor musun? Pino bir çobanmış. Buraya da koyunlarını otlatmaya getirmiş. Aa, öyle mi? Ne güzel. <gülüyor> <gülüyor> Ama ben hiç koyun göremiyorum pisi. Aa, kara karga doğru söylüyor. Koyunlar nerede Pino? Aa, aman Allah'ım. Koyunlarım yok. Koyunlarım gitmiş. Ee, koyunlar yok. Ne yapacağız şimdi? Koyunlar kaybolmuş. Vay benim tabii oğlumun başına gelenler. Oy, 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 Koyunları bulmanın bir yolu olmalı. Kim bilir nereye gitti koyunlarım. Benim geldiğim tarafta kimsecikler yoktu. Bu tarafı doğru alayalım o zaman. Hı? Canlarım benim canlarım. Neredeler acaba? Hanımlar <laughs> <laughs> neredesiniz yahu? Böyle güzel çalan bırakınız gidin. Ben şimdi kime flüt çalacağım? <laughs> kime? Benim flüt çalmamı çok severlerdi. <laughs> hepsi hepsi hemen başıma üşüşürdü flüt çalınca. <laughs> Demek flüt çalınca, hepsi başına üşüşürlerdi öyle mi? Evet Fisi... Buldum! Ne buldun Fisi? Pino flüt çalacak ve flüt sesini duyan koyunlar da, Pinonun yanına gelecek. Ha? Doğru ya. Koyunların benim flüt sesime mutlaka gelirler. Ama onlara nasıl duyurabilirim ki? Ya çok uzaktalarsa? Keşke gökyüzüne çıkıp uçarak her yere yaklaşıp flüt sesini duyurabilsek. İyi de kediler fareler uçamazlar sesi. Ama kargalar uçarlar. Ya. Hadi atlayın. Çok <laughs> <laughs> yaşa kara karga. Çok. <laughs> Sağ o no, sen flütünü çal. Biz de aşağıya dikkatlice bakalım. Bak. Pikonun koyunları neredesiniz? Hepimiz çok merak Haydi çıkın ortaya. Sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya. sanırım işe yaramayacak. Hiçbir yerde yoklar işte yoklar. Ay evet, suyu sesine de gelmediler. Hemen umutsuzlanmayın. Biraz daha çal Pino. Haydi çıkın ortaya. Sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya. Sevinelim. hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Ksilefona mı? Davula mı? <laughs> evet doğru flüte. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir flüt çizin. <laughs> Düşlerimiz TV oldu. Tamircikler benimle Düşleri TV'de buluştu. Ücretsiz ve %100 güvenli. Hadi hemen indir.